Dostlar günaydın. Herkese şöyle bir Rusya sabahından. Yani uyandığım zaman şöyle bir manzaram var abi, eski Sovyet terminali. Bozar mı? Bizi bozmaz. Ben buraya ilk geldiğim günden beri sözde vlog çekecektim. Hani paylaşacaktım ne yapıyorsam ne ediyorsam da. Ya kaptırdım kendimi şimdi, biraz da ne yalan söyleyeyim. Dersler çok ağır. Hani zaman bulamadım da hani şimdi. İlk dersim fizik abi. Sonra iki tane Rusça dersi, sonra bir tane de matematik dersi. Bu da bizim halı sahamız abi bu arada. Küreği alıyoruz burayı. Kürüyoruz. Kürmek mi ne diyor?
Senin okuduğun mektebin amına koy.
To Türkiye.
Every video. What do you want to say to Turkey?
Bro, Bro, just this time I will, this time I will, believe me.
I love Turkey. Oh, it will be good soon.
Çocuğa Türkiye'ye bir şey söyleyeceğim mi diyorum. Adam bayağı böyle politik muhabbete girdi şimdi, ondan burayı koymaya pek gerek yok. Dobro utro. Sınıfa Çinli gelmiş bir Afrikalı zaten, bir de Arap arkadaş. Abi dersten çıktım şimdi. Demin bindiğim asansörü çekmem lazımdı. Böyle bir şey yok arkadaş. Böyle bir şey yok ya. Şimdi Rusça dersim var ama önce bir yemek yerine. Ben tabii örnek öğrenci, direkt çantayı bıraktım sınıfa, varlığım belli olsun diye, geç kalırsın falan bilmem ne. Şimdi yolda sınıftan bir arkadaş buldum. İsmi Kaybon. Kaybon, do you want to say anything to Turkey?
Шаверма.
Что?
Mango.
Mango?
Mango.
Mongo?
Mango. Barbecue.
Bro, Türkiye, Türkiye, Turkey.
Mango. Okay.
Do you want to say anything to Turkey?
Şalgam.
Shogun?
Şalgam.
Bro, isn't that Japanese like?
Pide.
Huh?
Pide.
Pide?
Да, да, да.
Pide?
Да, да, да. Pide.
Who teach you that?
Что?
Who teach you that? Rauf.
Да, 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 Rauf.
Aa, Rauf, ulan Rauf her yerdesin ha.
Şalgam.
Ha, şalgam demek istiyorsun sen. Şagan şagan diyor ulan diyorum, o Japonlardaki bir asker mi, savaşçı mı, ne haltsa bilmiyorum artık. Neyse işte şalgam demek istiyormuş meğer. Did you ever try şalgam before?
Что?
Did you ever try şalgam before?
Нет. Нет.
Tell Rauf to bring some şalgam to you, okay?
<laughs>
So good, it's so healthy. Abi bu arada burada şöyle kulübeler çok yaygın. Hani tezgah yani şey seyyar diyemem de buna şimdi, ne diyeceğim bilmiyorum da kulübe çok var böyle işte. Şavarma olsun, kahve olsun, bakkal takkal olsun, bakkal çakkal olsun. Genelde işte sigara satıyorlar, kahve satıyorlar falan. Yani şavarma dediğimiz muhabbet de bu arada şey yani tavuk dürüm de işte Rusların tavuk dürümü bizden alıp kendine göre uyarladıkları versiyon bence yani, çünkü tavuk dürüm yani işte neticesinde.
Şöyle göstereyim mesela şavermayı size. İçinde patates, soğan falan bilmem ne bir ton sebze. Da şey normalde buna tartar sosu koyuyorlar. Yani şey sarımsaklı yoğurt. Ama ben şey koydurdum, barbekü koydurdum. Barbeküyle daha tatlı oluyor. Öyle güzel bir öğün yani. Önde Çinli var bir tane. Yuju.
Hmm?
Смотрит. Смотрит, смотрит.
What? Почему?
I'm vlogging.
I'm busy.
У тебя занят?
I didn't do the математика.
А, понял. Удачи тебе. Ödevi yapmamış. Ondan müsait değilmiş. Bu da sınıfın manzarası. Bu arada burada şeyler var. Trolleybuslar var. Bizdeki ya bir şehirde vardı galiba da nerede olduğunu.
İstanbul.
Ha?
İstanbul.
İstanbul'da mı?
Aha.
Ha. Metrobüs mü diyordunuz siz? Ne diyordunuz bunlara?
Tramvay gibi bir şey.
Ha.
Tramvay metrobüs.
Geldim şimdi spora. Burası şey başka bir yurdun spor binası ama hani eğer bu okulun öğrencisiysen hani sıkıntı olmadan girebiliyorsun. Yani yasak deniyor da hani kağıt üstünde yasak. Kimse bir şey demiyor yani. Bunun dışında şöyle malzemeler var. Çinli bir arkadaş çalışıyor orada. Bugün göğüs günü. Hadi bakalım kolay gelsin. Arkadaş da bu okulda öğrenci, burada yaşıyor. Çin'den gelmiş. Kendisi de her gün gelip buraya antrenman yapıyor. I'm just saying that you are from China and you are coming here to train every day <laughs> without any excuse.
А,
<laughs> So, nice to meet you, bro. Do you want to say anything to Turkey? Anything. Hi, ni hao.
Привет всем.
<laughs> Спасибо, спасибо. Очень приятно, брат. Hayatımın aşkıyla şuradaki çamaşırhanede tanışmıştım. Hayatımın aşkı derken de makaraya vuruyorum işi. Güzel kızla tatlı zamanlar geçirdik ama sağ olsun bir tane dangalak yüzünden. Aramız açıldı bir Türk yüzünden. Onu da gün geldiğinde anlatacağım zaten burada başıma gelenler şu 5 yıl içinde diye konsepti. Hepsini bilin yani, buraya gelecekseniz eğer. Uzak durun abi. Geldim şimdi odaya. Böyle abi sarımsak girmeyen mideye dert girer.
Yürü git amına.
Abi sonuç böyle işte. Benim meşhur hellim peynirli baharatlı salatam. O da arkadaşımın arkadaşı da bana şöyle bir şey yapmış abi. Dediğim gibi hani her gün bir şey veriyorlar derken hani hakikaten sallamıyordum size.
Harikasın kardeşim ya.
Yani karakteri iyi yönde kullanmaya çalışıyorum.
Vallahi tebrik ederiz. Ben de bayağıdır görmüyordum.
Şu bir. Şu bir.
Çin usulü çorba içinde peynir falan, sebze, mantar, et falan var. Deneyelim bakalım ya. Denemekten zarar gelmez.
Fena değil lan. Nefis. Bu arada o arkadaşım benim bu. One, ni hao.
Ya.
<laughs> Soğukkanlı bir tip biraz. It's my bitch, Tommy boy. Çinli. Tanıdığım en harika Çinli. Geldim şimdi mekana. Ortam bayağı manyak. Hani şöyle diyeyim size. Eğer girmek istiyorsanız böyle bir mekana, vereceğiniz para 250 TL falan yani. 400 ruble hesabı yapıyor şu anda. Ortam böyle. Durmuyor, mükemmel. İçeride alkoller 100 TL. Arkadaşlar günaydın şimdi herkese. Saat şu an 1. <laughs> Dün akşam eski sevgilimle buluşmam gerekti onda. Çok kayıt alamadım. Sonrasında zaten sessiz sakince oturduk. Hani çok da bir şey yapmadık. Bugün belki Meksikalı bir arkadaşımla buluşacağım. Selamlar. Biraz landım. Dün akşam çok bir çekim yapamadım. Meksikalı arkadaşla buluşmaya geldim şimdi. Hola chica, ¿cómo estás?
Muy bien, gracias. ¿Y tú?
Bien, bien, estoy feliz. Do you want to say anything to Turkey?
Merhaba, nisilsin. Amına koyayım. Sik diktir. Sik diktir. Yeah.
Burası Tokyo City diye geçiyor. Çok bilinen popüler bir yer burada. Hani genelde hafta sonları millet buraya işte ailesiyle oturmaya falan geliyor ve hani çok sürekli dolu. I'm not recording you. What if I, what if I, what if I? <clears throat> Bunu gıcık etmek var ya hayatımdaki en eğlenceli şey. Ama o da
Estamos en un restaurante. Aquí los dos. La persona con la que estoy aquí es bastante pendeja, la verdad. No sé qué más decir, pero saludos. Let me.
Yeah.
I know how to fucking handle a camera.
Neyse, dedi ki yani ben diyemezsin, mümkün değil yaptım. Ben diyebilirim, benim açımdan sıkıntı yok yaptı. İnanmıyorum, yap lan yaptım. Abi gitti bir tane şeye, zenciye WhatsApp my şey yaptı. Dedim sıçtık herhalde, kavga çıkacak falan bilmem ne. Nerelisin sen yaptı. Meksikalıyım yaptı. Tokalaştılar amına koyayım ondan sonra. Böyle bir şey yok ya.
Şöyle geldi yemekler. Ben milkshake aldım abi. Milkshake bayağı kötü. Bir de makarna almıştım bunun yanında. Makarna da şöyle bir şey de getirdiler. Hani minicik bir şeydi. Doymadım hiç. Bununla beraber doyarım umarım. En kötü bunun pizzasını yiyeceğim. Yemekten çıktım şimdi. Dangala'da bizim ev oyun oynamaya götürüyorum. Şöyle çok saçma bir şekilde güneş var abi. Yani burada güneş çok öyle sık görülen bir şey değil. Vitaminsiz kalıyorsun yani burada ister istemez. Yo quiero hamburguesa de grande carne con chelas.
¿Otra vez?
Otra vez, sí. Ne bakıyorsun lan?
Ay.
<laughs> Tipe bak. Artist. Ne vuruyorsun lan? Ne?
¿Qué?
Ne?
¿Qué?
Ты знаешь ne?
No.
Slava. Ya sal sal. Lights girl lights. Vámonos.
Ah, sí.
İdiota.
Ahorita vas a ver, ¿eh?
Ha bu arada benim oda arkadaşım ne yapmaya çalışıyorum bunu. Oda arkadaşım bunu beğeniyor. Kız da onu beğeniyor. Aralarını yapmaya çalışıyorum ben de işte. Şimdi gel gidelim odaya, zaten şey yapacağım. Açacağım. Kıza oyun. Gideceğim başka odaya arkadaşının yanına, otursunlar bunlar beraber takılsınlar. Kaynasınlar. Oh. Sermeyi unuttum size bu arada. Kız bana Meksika'dan şunu getirmiş. Bir. İki tekila getirmiş, Meksika tekilası. Üç abi lokum getirmiş. Benim Çinli oda arkadaşım tatlı matlı almış. Şöyle şey göstereyim bunu da. Burada biraz dağınık hani, burada kusura bakmayın ama. Böyle tatlılar almış. Şimdi şöyle bir de salsa almış bana. Acı sevdiğim için. Kral vallahi ya. Yani şu <clears throat> Latinler çok çok iyi insanlar. Da oyun oynuyor burada. Her zamanki gibi. Öyle yani. Mesela şimdi ben hani sucuklu yumurta kahvaltıda yenir diyenleri asla savunmam bu hayatta. Ekmeğim yoktu. Ekmeğim yok, ekmeğim. Lavaşım var. Şöyle şimdi dizimizi açarım abi. Bakarım dalgama. Ay bu arada çok çok çökmüş haldeyim ya. Vallahi çökmüş haldeyim. Burası insanı yiyip bitiriyor abi. Son olarak da çalıştığım akademi benden böyle bir şey yapmamı istemiş. Hallettim bunu da, sadece birkaç tane son rötuş kaldı. Onları halledeceğim. Kapatıyorum bugün artık, yoruldum ya. Uyuyacağım. Sabah erken kalkmam lazım zaten. Haydi görüşürüz.